Hepinize merhaba. Bugün sıkılıp cevizden boya yapıyorum. Köyde normalde ceviz toplarken ee, bunun pigment verdiğini düşünerek cevizden boya yapılabileceğini düşündüm ve birkaç araştırma yaptıktan sonra harbiden de cevizden boya yapılıyormuş. Hatta kına ve saç boyası olarak kullanılanlar da varmış. O yüzden biraz ceviz topladım ve e, yeşil olanlarını ayıkladım. E, yeşil olanların çünkü kabuğunu kullanacağız. Eğer sizin de böyle yakınızda ceviz ağacı vesaire falan filan varsa ve evde doğal boya yapmakla ilgileniyorsanız böyle yeşil ceviz kabuklarını alıp daha az bir miktarda siz de yapabilirsiniz. Benim bu yaptığımdan e, nasıl desem bir kilo cevizden e, bir kavanozun yarısı çıktı diyelim. Ve gayet de güzel bir rengi oldu bence. Bu topladığım cevizleri iyice ayıklıyorum en yeşil olanlarından. Bunların hepsini bir balkona serdik bu arada. Şu an üstünden iki hafta falan geçti ve bütün cevizler <laughs> simsiyah oldu. O yüzden çok bekletmeyin derim. Bütün hepsini ayıkladıktan sonra siz eldiven giymeye dikkat edin. Ben eldiven giymedim ve ellerim kopkoyuydu. <laughs> O yüzden eldiven giymeye dikkat edin. Çünkü yeşil ceviz gerçekten koyu bir renk verebiliyor ve bu sinir bozucu olabiliyor. Çünkü eliniz çok çirkin gözüküyor, tırnaklarınız dahil. O yüzden dikkat edin. Ya anlatacak bir şey yok. Ceviz ayıklıyorum işte burada. Her neyse. Bir süre geçsin. Ondan sonra başka bir bölüm gelecek. Onları topladıktan sonra bu arada annem bayağı şey dedi. Ne yapacağım onlarla, ne yapacağım falan filan. Boya yaptıktan sonra aa iyiymiş dedi. Haberiniz olsun. <laughs> Hepsi bu kadar. Burası bir kilo falan ediyordur herhalde. Büyük bir tencereye cevizleri koyuyorum. Üstüne de üstünü çok azıcık geçecek bir su koyuyorum. Ve bunları yaklaşık böyle bir iki saat üç saat boyunca kaynattım ben. Aynı onun kadar. bir kilo cevizse iki kilo su koyuyorum işte. Ben bunları bir üç saat falan kaynattım. Bu hale geldi. Yumuşak olması gerekiyor. Siz de böyle bir e, çatalla veya bir kaşıkla deneyebilirsiniz. Yumuşak, hani böyle koyduğunuz gibi şöyle şu, şu kıvam olacak. Daha sonra bunları bir süzdüm. Benim florum vardı. Florumla süzdüm. Merak etmeyin, rengi düzeliyor. Çıkıyor üstünden. Yani çıkmayacak bir lekesi yok. Bunların hepsini bir güzel süzdüm. Süzmesi biraz zor. Bu posasını bu arada atıyorsunuz arkadaşlar. Posası da böyle gözüküyor. Biliyorum neye benzediğini biliyorum. Farkındayım. Daha sonra ikinci postayı da süzüyorum.
Daha sonra bunu tekrar pişireceğim. Bu süzdüğüm şeyi. İyice böyle bir suyunu atana kadar pişireceğim bunu. Bu böyle bir iki saat falan daha pişiriyorum. Böyle bir kıvam alması gerekiyor. Yumuşak bir az bir kıvam alması gerekiyor. Bu kıvamı da geniş bir tencereye koyup güneşte bekletiyorum. Güneşte bekleyince, bekleyince, bekleyince böyle, e, kremsi bir kıvam alıyor. Aynı şu şekil. Bu kıvam bizim boyamız. Ama bunun içinde toz, böcek vesaire falan olduğu için bunu bir ezerek, ben bir şarap bardağının arkasıyla ezdim. Ezerek daha, e, akışkan bir hale getiriyorum ve onu tekrar tekrar süzüyorum. Bu son kıvam bizim boyamız oluyor ve, e, zor süzülmesinden anlayacağınız gibi bayağı k-, koyu bir kıvamı oluyor. Hava almayan bir kapta sanırım bir yıllık falan bir ömrü vardır. Ben içine gliserin vesaire koymadım. Hani ömrünü uzatacak bir şey koymadım. Ama çürüyecek bir şey değil. O yüzden bir yıl falan bir ömrü vardır diye düşünüyorum. Eğer açık bir kaba koysanız, e, küflenebilir. Lakin kapalı bir kapta, hava, hava geçirmeyen bir kapta bir yıl bir ömrü var. Küçük bir deneme yapıyorum bu arada. E, bir çizim. Kahverengi ve kırmızımsı bir tonu var. Ben çok, benim çok hoşuma gitti. O yüzden denemek isteyenler olursa tarifi bu şekilde. Hepinize çok teşekkürler. Sizi resmimle baş başa bırakıyorum. Bye.